Merhaba arkadaşlar, ben Mesih, İnşaat mühendisliği okuyorum. Karabük Üniversitesi'nde şu anda üçüncü sınıftayım. Tamam, bugün akışkan mekanik yani üzerinde konuşacağız. Bize bu soru gelmiş, şekilde bu gibi. Birinci soru, sorumuz ne diyor? Birinci soru C noktasındaki iz bulacağız. Bir de ondan sonra debi bulacağız. Ondan sonra yani B noktasındaki iz hesaplayacağız. Dördüncü sorumuz yani A ve A ve B arasındaki E, basınç farkını e, bulacağız. Bir de yukarıda e, gösterilmiş gibi e, bir manometre bir şekilde, şekilde var. H bulacağız yani yüksek yüksek yükseklik bulacağız H yani burada H kabul etmiştik. Tamam. Birinci soru e, o zaman birinci soru yapalım, çözelim. Bir, birinci soru birinci sorumuz C noktasındaki e, iz istiyoruz, bulmak istiyoruz. O zaman ne, ne yazacağız? C ve A arasındaki e, Bernoulli denklemi kullanacağız. Bernoulli denklemi kullanırsak e, kolayca bizim e, izimiz C noktasındaki olan izimiz bulacağız yani. O zaman Bernoulli denklemi yani e, yazacağım. A ve C noktasındaki yani arasındaki. A noktasındaki yani yazayım e, önce. V C bulalım. V C bulalım. A noktasındaki e, Bernoulli denklemi yazarsak ne olur? V A kare bölü iki C artı P A bölü rho C, rho G artı Z A eşit V C kare bölü iki G e, artı P C bölü rho G e, artı Z S. Tamam. E, su yüzeyindeki su yüzeyindeki biz A e, öncelikle A e, V A bilmiyoruz, P A bilmiyoruz, bir de e, P C bilmiyoruz ama e, V A bir de P A bir de P C bulmak için yani kolay bir şey, zor bir şey değil ki. Çünkü biz biliyoruz da buradaki suyumuz yani hareket etmiyor, yani suyumuz hareket etmiyor. Bir de su yüzeyindeki hareket yok, yani hiç hareket yok. O zaman biz ne yazıyoruz, ne diyoruz? Biz V A eşit sıfır yani metre bölü saniye yani e, diyebiliriz yani kabul etmiyoruz ama diyebiliriz çünkü e, su yüzeyindeki iz yok yani. Ondan sonra sistemimiz açık yani bizim sistem açık. Açık olduğu için burası ne var? Burası yani e, P sıfır var yani P atmosfer var. O zaman ne demek P A eşit P atmosfer yani P A eşit P sıfır yazayım burada. Yani P A eşit P sıfır. Buradan buraya kadar sıvımız yani sıvı değişmiyor yani aynı sıvı olduğu için yani P A eşit P C. O zaman yazayım burada P A eşit P C. Ne demek? P A bir de e, P C ikisi eşit P sıfır yani P atmosfer. Yani V A eşit sıfır dedik yani dedik o zaman e, gidecek. P A bir de P C birbirine eşit o zaman e, e, gidecek. Bize ne kalacak? Bize V C e, V C e, kare Z A bir de Z S kalacak bize. O zaman ben yazayım. Biz, bize ne kalacak? V C kare bölü iki G eşit ne eşit eşit Z A eksi Z C. O zaman V C eşit kök. Kök içinde ne var? İçinde iki C bölü Z A eksi Z S. Bunu biliyoruz. Tamam. Ee, Z A biliyoruz mu? Ee, biliyoruz. Biz biliyoruz ki Z A bizim e, referans noktamız bu çizgi yani. Referans noktamız bu çizgi yani seçtik. O zaman Z S direkt sıfır olacak. Çünkü biz referans e, yani referans noktamız bu çizgi dedik. O zaman Z S sıfır, Z A buradan buraya kadar yani buradan bu çizgiye kadar yani mesafe verilmiş, dört verilmiş. Ne demek? Yani e, ne demek? Z A eksi Z S eşit dört eksi dört yani dört Z A eşit dört dedik ya. Z S sıfır dedik, eksi sıfır. O zaman Z A eksi Z S eşit dört yazabiliriz. Tamam mı? Z S eksi S bulduk. O zaman yani kolayca V C bulabiliriz yani. Ben yazayım burada. V C eşit kök içinde iki C çarpı dört yani eşit iki çarpı dört çarpı dokuz nokta seksen bir. Hesap, hesapladıktan sonra e, karşımıza karşımıza soru bu yani gelecek. sekiz nokta sekiz yüz elli dokuz metre bölü saniye yani eşit V C. V C bulduk olmuş. Yani bulduk olmuş. İkinci soru. İkinci soru bizden e, debi istiyorlar. Debi bulmak için yani işlemimiz yani kolaylaştıracak. Ya çünkü e, biz biliyoruz ki buradaki su olduğu için debi değişmiyor yani. Bizim debi debimiz değişmiyor. Buradaki debi bir de buradaki debi aynı yani olduğu için onu eminiz. O zaman ne, yani ne yazacağız biz? E, ikinci soru. Debi. Debi hesaplayacağız. C noktasındaki C noktasındaki C noktasındaki debi hesaplar yani hesaplarsak Q S eşit ne eşit? V C bölü A yani çarpı A C çarpı A C. V C hesapladık yani bulmuş olduk. A C da yani biliyoruz. E, o zaman Q C yani Q C ne olacak? V C eşit sekiz nokta sekiz yüz elli dokuz çarpı A yani A eşit Pi D C bölü dört yani Pi D C kare olacak. O zaman eşit yani sekiz nokta sekiz yüz elli dokuz yani pi bölü dört D, D C biliyor yani D C verilmiş. Bakalım buradaki C noktasındaki çıkış çapı yani D verilmiş yani C noktasındaki çapımız D yani D eşit iki santimetre, iki santimetre verilmiş. Ben yazayım burada. Yazalım burada. Yani yani D eşit çapı eşit iki santimetre yani e, C noktasındaki biz santimetre kullanmıyoruz ya, biz metre kullanıyoruz. O zaman yani eşit yani ne olacak? sıfır nokta sıfır iki metre olacak, tamam. O zaman Q C yani debi ne olacak? Ee, yazayım burada.
D C kare. Yani ne olacak? sekiz nokta sekiz yüz elli dokuz bölü dört pi D C, D C sıfır nokta sıfır iki karesi. O zaman Q C, Q C e, hesapladıktan sonra yani e, Q C hesapladıktan sonra ne bulacağız? sıfır nokta sıfır sıfır iki sekiz metre küp bölü saniye. Bölü saniye. Ama Q değişmiyor yani. Çünkü debi aynı yani e, e, debi değişmiyor, aynı olduğu için Q C eşit Q. Yani eşit eşit Q. O zaman debimiz eşit D C, D C sıfır nokta sıfır iki karesi. O zaman Q C, Q C e, hesapladıktan sonra yani e, Q C hesapladıktan sonra ne bulacağız? sıfır nokta sıfır sıfır iki sekiz metre küp bölü saniye. Bölü saniye. Ama Q değişmiyor yani. Çünkü debi aynı yani e, e, debi değişmiyor, aynı olduğu için Q C eşit Q. Yani eşit eşit Q. O zaman debimiz eşit sıfır nokta sıfır sıfır yirmi sekiz metre küp bölü saniye bulmuş olduk. Bunun sıkıntı yok. Üçüncü soru gelelim. Ee, e, üçüncü soru ne diyor? B noktasındaki B noktasındaki e, iz hesaplayacağız yani. Yani B noktasındaki B noktası burası, yani burada B noktasındaki iz hesaplayacağız. Biz daha önce e, daha önce debimiz hesapla yani hesapladık, bir de bulduk. Biz biliyoruz ki debi yani değişmiyor. O zaman B noktasındaki bir de C noktasındaki debi aynı, değişmiyor. Ben yazayım burada. Üçüncü soru. Üçüncü soru V B yani iz. Biz biliyoruz ki yani B noktasındaki debi eşit C noktasındaki debi, B noktasındaki e, debi eşit V e, B çarpı A B. O zaman Q C e, yani e, Q C eşit ne? Eşit V B çarpı A B. Bunu biliyoruz. O zaman V B ne olacak? V B e, Q C eşit A B. Eşit A B. Tamam. Eşit A B. A B de biliyoruz. Ben yazayım burada. V B ne olacak? Q C, Q C bulduk. sıfır nokta sıfır sıfır yirmi sekiz bölü A B ne eşit? A B eşit e, pi e, bölü dört yani e, D B karesi. Yani D B karesi. D B karesi. O zaman ne olacak? sıfır nokta sıfır sıfır yirmi sekiz bölü e, pi. D'miz ne, e, D'miz ne verilmiş? Bakalım burada. E, yani B C çapı verilmiş. beş santimetre verilmiş. Yani santimetre olduğu için biz metre kullanıyoruz ya. O zaman sıfır nokta sıfır beş olacak. Metre olacak, tamam. Ben yazayım burada sıfır nokta sıfır beş yani e, karesi hepsini bölü dört. Tamam. Hesapladıktan sonra V B ne buluyoruz? E, V B bir nokta dört yüz on yedi yaklaşık e, çıkıyor. Tamam. V B bulduk. Tamam. E, dördüncü soru ne diyor? A ve B noktaları arasındaki basınç farkını belirleyiniz. Yani A ve B arasındaki e, basınç farkı yani bulacağız. Tamam.
Yani e, P B ve P A farkını farkını bulacağız. P E ve P B e, ve P B ve P A farkını bulacağız. Tamam, biz P B ve P A farkını bulmak için e, biz ne kullanıyoruz? Bernoulli e, denklem kullanırsak bu nokta, bu nokta e, A noktası bir de e, B noktası Bernoulli farklı yani kullanırsak P B bir de P A yani arasındaki farkı bulabiliriz yani. O zaman e, yani denklem yazacağım. P A yani A noktası. A noktasındaki e, Bernoulli denklemi ne olur? E, V A kare bölü iki C artı P A bölü rho C, tamam, artı Z A eşit eşit e, C noktasındaki e, denklem V B karesi bölü iki C e, artı P e, P B bölü rho C, tamam, artı e, Z Z B. Biz Z B bilmiyoruz ya ama biz ne biliyoruz? B ve C aynı yatay, aynı çizgi, aynı çizgide olduğu için e, P yani B ve C nokta e, noktaları eşit, yani mesafe eşit. O zaman Z B eşit Z C. Bunu, onu, onu biliyoruz zaten. Bir de e, daha önce ne dedik? Daha önce dedik ki V A e, eşit sıfır dedik. O zaman gidecek. V A eşit sıfır dedik. Gidecek. Bir de P A sistemimiz açık yani biliyoruz. O zaman buradaki P A basıncı ne? E, buradaki P A basıncımız yani P sıfır yani P atmosfer. Çünkü bizim sistem açık ya, buradaki P sıfır var ya, ben yazayım burada. Buradaki P sıfır var yani. Buradaki P sıfır yani P A basınç eşit P sıfır. O zaman e, karşımıza ne gelecek? Ben P A yerine P sıfır yazacağım. E, basınç bir de basınç e, beraber yazacağım. O zaman ne, ne olur? P A buraya gelecek. O zaman P B bölü rho C eksi P A bölü rho C, tamam. E, eşit V B karesi bölü iki C, tamam. E, bunun var ya, e, tamam, bir de e, tamam arkadaşlar. E, çünkü biz P B e, eksi P A istiyoruz ya. Yani e, P B'miz burada, yani P A buraya geldik. O zaman sıfır olacak. O zaman e, üzgünüm, eksi P A olacak. Yani e, V B yani tamam, e, P A yani e, P A buraya geldik. E, Z B buraya geldik. İşlem yaptıktan sonra biz e, ifade bunun çıkıyor bize, tamam. Bunu yazalım. P B eksi P A eşit rho yani e, rho su. Rho su ne demek? Yani ne eşit? bin eşit. C'miz ne eşit? dokuz nokta seksen bir. Z A e, eksi Z B Z A eksi Z B eşit dört. Yani burası eşit dört. O zaman burası dört yazalım. Eksi V B. V B bulduk ya. V B kaç bulduk bakalım.
V C, e, V B bir nokta yani bir nokta yüz e, dört yüz on yedi karesi olacak. Yani bölü iki. Tamam. P B eşit P A ne olacak? E, üç, sekiz, iki yüz otuz altı Pascal, yani Pascal olacak. Son sorumuz, son sorumuz manometre. Manometredeki civa yüksekliği H hesaplanır. Yani manometre burada, yani biz H hesaplayacağız. Biz e, H hesaplamak için hangi e, hangi prensip kullanacağız? Biz e, hidrostatik prensipleri kullanacağız. Yani hidrostatik, hidrostatik denklemi kullanacağız. Yani B bir de buraya e, arasındaki yani bu alan, yani bu alan civa, yani burası civa, burası civa var. Ben yazayım. Yani burası civa, tamam. Burası su yazayım. Burası su yazayım. Burası su var, suyumuz var. Bir de civamız var, tamam. H bulmak için e, hidrostatik denklemi kullanacağım. Hidrostatik denklemi ne diyor? Buradaki basıncımız, yani bu nokta e, bu nokta ben e, şey yani şey diyelim. Buradaki D noktamız olsun, tamam. Buradaki D noktamız olsun. E, o zaman yazalım hidrostatik denklemi. Burada P D olacak. P D yani yazayım. H bulalım. H bulalım hidrostatik denklemi. E, burası P D olacak. Çünkü biz yani P B yani P B yani hesaplayacağız gibi. O zaman P B yazarsak P B yazarsak ne olur? P B yani bir de çünkü burada su, yani su değişmiyor. Aynı olduğu için P D P B üzgün P B eşit P D, çünkü aynı sıvı olduğu için yani e, basınç değişmiyor. O zaman P D yazacağım. P D e, artı Rho C H. Hangi H? H E yani su yüksekliği olacak. Ben yazayım, burası su olacak. Tamam. Eşit buradaki civemiz, yani cive var. Ee, bir de bizim sistem açık olduğu için buradaki şeyimiz var. P sıfır var. Tamam, ben yazayım burada. Yani P sıfır var, tamam. O zaman eşit e, P sıfır. P sıfır yani P atmosfer gibi ben yazayım. P sıfır e, artı Rho C H. Yani Rho C H bu mesafe. Yani Rho C H. H hangi H? Yani bu mesafe yani olacak. Tamam mı? Ondan sonra yani aşağıda bir de suyumuz var. Yani aşağıda suyumuz var. Artı e, artı e, Rho C H su yazacağım. Tamam. Rho C H su yazacağım. Biz e, biz P D yani P D e, P D e, buz, Tamam. E, P B eşit P B bir de P sıfır yani. Biz biliyoruz ki P sıfır ne eşit? P sıfır eşit P A dedik. Çünkü bu, bu buradaki sistemimiz açık yani. Yani P sıfır eşit P A. O zaman o zaman e, yani diyelim P sıfır eşit P A onu dedik zaten. O zaman P B eksi P e, P sıfır eşit P B eksi P A. Onun bulduk zaten. P B eksi P A e, ne veriyorduk? E, veriyordu yani üç sekiz iki yüz otuz altı Pascal yanlış. C civa biliyoruz. C civa, Ro civa üzgünüm. Eşit e, on üç altı sıfır sıfır e, C eşit dokuz nokta seksen bir Rosu Rosu eşit e, bin e, hı, kilogram metre küp. Biz tüm değeri biliyoruz da tüm değeri biliyoruz. Ondan sonra buraya koyacağız. Hesaplama e, hesaplama yaptıktan sonra e, H'miz ne çıkacak? Karşımıza sıfır nokta on dört e, metre ya da e, e, on dört santimetre olacak. Tamam, bulmuş oldu. Sorumuz buraya yani bitiyor. E, teşekkür ediyorum size. E,